Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde Cafe de Paris nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Arkadaşlar başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerin büyük bir çoğunluğunu ayarladım. Başta neyle başlıyoruz? Sosun yapılışıyla başlıyoruz işe. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Elimde şöyle Teremyağ var. Şöyle açmıştım zaten ben. Şunu çıkaralım. Teremyağından iki yemek kaşığı kadar ekleyeceğim. Bu bir. Bu da iki. Bunu yalnız mı bırakacağız? Kesinlikle hayır. İçerisine bir çay bardağı kadar süt ekliyorum. Şöyle elimde rokfor peyniri var. Bunun seveni fazla, sevmeyeni de var. Şöyle ince bir dilim kesiyorum. Bir yemek kaşığı kadar değerlendirebilirsiniz. Onu şöyle çok incitmeden ufak parçalara ayırıp içerisine aktarıyorum. Şimdi de hardal devreye girecek. Bir yemek kaşığı kadar içerisine aktarıyorum bunun. Şöyle elimde tatlı minik şirin sarımsağım var. Şöyle tutuyorum onu, aromasını patlatıyorum. Kendinden geçen sarımsağın üzerine üzerine gidiyorum. Tam istediğim ufaklığa geldi. Şöyle bir toparlayalım. Onu da arkadaşların arasına alıyoruz. Şimdi de baharatlar devreye giriyor. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. Bir çay kaşığı köri. Şimdi de kimyon devreye giriyor. Ondan da bir çay kaşığı ekledim. Ve bunu homojen kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Evet, homojen kıvama geldi. Görüyorsunuz yavaş yavaş da kıvamı oturmaya başlıyor. Birazdan tam sos kıvamına gelecek. Kaynıyor zaten, görüyorsunuz. Tüm malzemeleri ekledikten sonra dakika tuttum. Kaç dakika kaynatacağımı size söyleyeceğim. Yani şöyle söyleyeyim. Tüm malzemeleri ekledikten sonra kaç dakika tuttuğumu birazdan size belirteceğim. Tüm malzemeleri ekledikten sonra beş dakika boyunca bunu pişirdim. İstediğim kıvama geldi. Birazdan bunu bir kabın içerisine alacağım ve soğudukça kıvamı daha güzel oturacak, göreceksiniz. Şimdi bunu bir kabın içerisine alıyorum. Tutuyorum, kabın içerisine dediğim gibi aktarıyorum. Evet arkadaşlar, bunu bir kaba aldım. on dakika buzdolabında beklettim kıvamı daha iyi otursun diye ve tam böyle sos kıvamına geldi. Görüyor musunuz? Ne böyle çok akışkan ne böyle çok katı. Tam istediğim olay bu. Şimdi ona böyle bir sihirli bir dokunuş yapacağım ki kendi bile şaşıracak. Bunu kenara alıyorum şimdilik. Elimde iki üç dal dereotu var. Bunun uç kısımlarını almayalım, bir kenara alalım. Şöyle şunu bir toparlıyorum ve ince ince doğruyorum. Evet, bir parça ufalayalım arkadaşlar. Böyle büyük büyük kalmasın. Bu istediğimiz kıvama geldi. Şöyle toparlıyorum bunu. Böyle dereotumdan tutuyorum. Şu önce bir tutam atacağım içerisine. Hatta bir parça daha atayım. Bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tabii karıştırdıktan sonra karar vereceğim. Bunu iyice bir karıştıralım. Dereotu her tarafına eşit bir şekilde yayılsın. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Ben bunun içerisine bir yemek kaşığı kadar süt de ekledim. O kıvamını bir parça daha akışkan haline getirdim. Görüyor musunuz? Dereotunu ekledikten sonra bir yemek kaşığı kadar daha süt ekledim dediğim gibi. İyice karıştırdım. Homojen kıvama geldi. İstediğim olay tam da bu. Sen biraz daha böyle cıgılık akışkan olsun istersin. Daha süt eklemesi böyle azar azar yapabilirsin. Bunu kenara alıyorum. Şimdi patateslerimle ilgileneceğim. Şöyle iki adet yakışıklı olmayan patatesim var. Şimdi bunları nasıl yakışıklı hale getireceğiz onu söyleyeceğim. Şöyle tutuyorum. Başta bunu bir keselim. Bunu değerlendirecek miyiz? Kesinlikle. Şöyle tutalım. Bunları böyle çok ince kesmeyin. Bu aparat bu arada tüm züccaciyelerde bulunuyor. Bu kalınlıkta kesmekte fayda var. Hepsini bu kalınlıkta Kesiyorum. Hepsini kestim. Şunu tek bırakıyorum. Arkadaşlarını kenara alıyorum. Yapacağınız işlem burada çok basit. Şöyle tutuyorsunuz. Şu kenarından kenarından şöyle yine kalın olacak şekilde, çok ince olmasın, görüyor musun? Aynen bu şekilde. Hepsini bunlar gibi yapıyorum. Şimdi patateslerimiz daha yakışıklı oldu, görüyorsunuz. Çok güzeller. Şimdi bunları pişirebiliriz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine kestiğim patatesleri ekliyorum. Bir çay bardağı su ekliyorum. Şöyle iyice bir zemine otursun. Hepsinin böyle dibe değmesini istiyorum. Şöyle iyice bunları bir yerleştirdik. Bir rahatladılar. Üzerini kapatıyorum. Bir huzursuz etmeyelim onları. Kendi halinde bırakalım. O ilk çiğliğini alacağız. Daha sonra çok güzel bir şekilde pişireceğiz bunları. Tabi dakika tutuyorum. iki dakika boyunca pişireceğim. Çok daha fazla pişirmeyin. Yumuşacık olur arkadaşlar. Haşlama gibi olur. Amacım o değil. Dediğim gibi ilk çiğliğini alacağız sadece. Tam tamına iki dakikadır pişiyor. Kapağını açıyorum bunun. Altını hızlıca boşaltacağım. Suyunu da boşaltacağım. Şöyle tutalım. Dikkatli bir şekilde tüm suyunu boşaltıyorum bunun. Tekrardan ateşin üzerine aldım patateslerimi. Tekrardan ne yapıyorum? Teremyağdan kullanacağım. Şöyle iki yemek kaşığı bunun içerisine ekliyorum. Bu bir, bu da ikincisi. Evet, yağ eriyene kadar ne yapıyorsun? Böyle aralara derelere girmesini bekliyorsun onu. Teremyağının tamamen erimesi için dediğim gibi şu şekilde ufak tefek çalışmalar yapıyorsun. Evet, teremyağı tamamen eridi. Ara ara ne yapıyorsun? Buna göbek attıra attıra bunun her tarafını, o yüzey kısmının iyice karamelize olmasını sağlıyorsun. Dediğim gibi ara ara göbek attırmayı unutmayın patateslere. Bunu çevire çevire bu şekilde pişireceğiz. Ben patateslerime bir yandan göbek attırırken etlerim bana diyor ki benim sıram ne zaman gelecek? Ben de diyorum ki döküm tavayı şimdi ne yapıyorum? Ocağa alacağım. Döküm tava piştiği zaman sana da sıra gelecek diyorum ve hızlıca ne yapıyoruz? Bunu ocağa alıyoruz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum ve bunun iyice ısınmasını bekliyorum. Ve ben tekrardan patateslerle ilgilenmeye devam ediyorum. Evet, görüyor musunuz? Patatesler istediğim kıvama geldi. O dış kısmı iyice böyle karamelize kıvama geldi. Hafiften bir çıtırlaştı. Şimdi buna ne işlem uygulayacağız? Baharatlama işlemini uygulayacağız. Ocağın altını burada en kısa alın. Bir tatlı kaşığı olacak şekilde toz biber ekliyorum. Yarım çay kaşığı tane karabiber. Bir çay kaşığı sarımsak tozu. Bir çay kaşığı soğan tozu ekliyorum buna. En son tuzlama işlemi. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Kişiye göre değişir çünkü bu. Bunları yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Göbek attırma işlemine devam ediyoruz. İyice baharatlar ve tuz her tarafa eşit bir şekilde yayılsın. Bunun görüntüsü var ya, efsane olacak. Birazdan göreceksiniz. Bu bu şekilde de bırakmayacağım. Son bomba dokunuşumda birazdan yapacağım zaten. Evet, istediğim kıvama geldi. Şunların güzelliğine bakın ya. Gerçekten çok yakışıklı, çok sempatik bir patatesimiz oldu. Şimdi son dokunuşumu yapıyorum. Son dokunuşumu yapmadan altını bunun kapatıyorum. Şu an kapalı. Şimdi de dediğim gibi böyle sihirli dokunuş yapmaya. Şöyle elimde dört beş dal taze fesleğen var. Bu mis gibi kokuyor şu an ve bunu ne yapıyorum? İnce ince doğruyorum.
Evet, istediğim inceliğe geldi. Şu kenarda beklesin benim. Bir yanda da taze kekiğim var. Taze kekiğin yapraklarını ne yapıyorsun? Şöyle dip kısmı aktarıyorsun. Ufak tefek sapları gelebilir. Sıkıntı olmaz. Çünkü bunu zaten ne yapacağız? Bıçakla üzerinden geçeceğiz. Evet, kekiklerim de burada. Bunları da ne yapalım? Şöyle tutalım. İnce ince doğrayalım. Diğerine yaptığımız gibi aynı şekilde. Şöyle üzerine üzerine gidin onun da. Evet, bunlar da ufak parçalara ayrıldı. Şimdi ikisini karıştırabilirim artık. Tek parça haline gelsinler. Bir aşk yaşasınlar. Şimdi bunları şöyle bir toparlıyorum. Hepsini bunun içerisine aktarıyorum. Şöyle iki üç göbek attırma işlemi. Patatesin o yüzey kısmına iyice bir yapışsınlar. Ve işlem tamamdır. Görüyor musunuz? Mis gibi oldu ya. Bunun güzelliğine bakın ya. Gerçekten elimden kaydı. Çok güzel değil mi? Muazzam gözüküyorlar. Bunlar hazır. Bunu hemen böyle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tabağın üzerine alıyoruz. Etlerimiz bizi çok bekledi. Biraz huzursuzlar. Ne yapacağız? Onları biraz rahatlatmak gerekiyor. Şöyle bir başta bir tabağa alalım. Bir rahatlatalım önce şöyle. Tuzundan gezdiriyorum. İsteğe bağlı şöyle bir parça karabiber. Tüm yüzeylerine bir yedirin. Evet, tüm yüzeylerine yedirdikten sonra şöyle arkasına çevirin. Diğer aynı işlemleri buna da uygulayacağız. Bunu göstermeyeyim. Uzatmaya gerek yok boş yere videoyu arkadaşlar. Etlerimi rahatlattım. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle göstereyim. Bu da iyice kızdı. Artık etlerimi pişirebiliriz. Şöyle tutuyorum ve atıyorum. Önce başta bir üç tane ile başlayalım. üç tane pişirelim. Şöyle üç tane arkadaşı yan yana aldım. Bu kısmı bilerek boş bırakıyorum. Birazdan göreceksiniz neden. Evet, bunun bir tarafı pişti. Şöyle kaldırıyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde pişiriyorum. Oo, mis gibi et ya. İsterseniz bunu bonfileyle de yapabilirsiniz. Bonfileyle de çok lezzetli oluyor ama ben antrikotla daha çok seviyorum bunu. Bunların şekil olmasını istiyorsan izini böyle güzel çıkarman gerekiyor. Şöyle ne yapıyorsun? Yatay bu sefer diziyorum bunları. Şimdi arkadaşlar, eti kendine aşık etmenin bir yolu var. Bunlar bu arada pişti. Altını kapatıyorum. Burada yapacağınız işlem çok önemli. Bu ısısını kaybetmeyecektir döküm tava olduğu için. Elimde yine Teremyağ var. Şöyle tutuyorum. Bir yemek kaşığı buraya alıyorum bunu. Şu kenarından tuttum. Burada bir havuz yapıyorum. Şimdi kutlama zamanı. Bir de sarımsak ve patlamaları duyabilirsiniz belki. Evet, çok patlamadı. Sıkıntı yok. Hafiften hafiften patlamaları duyuyorsunuz. Burada iyice aromasını versin bu. Bu teremyağla bu var ya, havalara uçacak. Şimdi burada yapacağınız işlem inanılmaz basit. Bir parça şöyle aromasını aldıktan sonra bunları bir parça kenara alın. Şuradan kendinize bir yol yapıp bu sos olarak değerlendirebilirsiniz. Sosumuzdan alıyoruz ve etin üzerine gezdiriyoruz. Etler var ya, kendinden geçecek şöyle. Birer zoom, ikişer zoom yaptıktan sonra kaldıracağız bunları. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Evet, artık etlerimi çıkarabilirim. Etimi şu şekilde tuttum. Şöyle bir çevireyim. Görmenizi de istiyorum. Biraz sıcak, biraz değil bayağı bir sıcak bu arada. Şöyle bunu ne yapıyorum? İnce ince kesiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Şuna bakar mısınız ya? Lokum gibi olmuş resmen. Çok güzel de pişti. Hepsini bu şekilde doğruyorum.
Evet, mis gibi sulu sulu etim de hazır olduğuna göre şimdi ne yapıyoruz? Sunum aşamasına geçiyoruz. Evet, patates ve soslarını ekledik. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle etlerimizi ekleyebiliriz. Şunların güzelliğine bakın ya. Muazzamlar ya. Gerçekten çok güzel gözükmüyorlar mı? on numara beş yıldızlar. Evet, şimdi bunun içerisine sosunu ekleyeceğim. Şöyle tutuyorum. Ve ne kadar istersen o kadar gezdirebilirsin. Ben de isteğime göre gezdireceğim. Benim için bu kadar yeterli. Üzerine bir parça süslemek için frenk soğanı gezdirebilirsin. Bu çok önemli değil. Süs için arkadaşlar bu tamamen. Şu patateslere var ya, ayrıca aşık olacaksınız. Onu da belirtmek istiyorum bu arada. Ve olay işte budur. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tutuyorum. Koca bir lokma alacağım. Şuna bakın nasıl da sallanıyor. Etimiz gerçekten dört dörtlük. Hmm. Böyle bir şey olamaz ya. İnanılmaz lezzetli olmuş. Şöyle devam edelim buna. Patatesi ayrı bitersin. Sosu ayrı bitersin. Et seni zaten havalara uçuruyor. Oo. on numara beş yıldız bir tarif arkadaşlar bu. Sosuna iyice bulayalım bunu. Yani şunlara gerek bile yok aslında. Çünkü bu patates başlı başına efsane. Her gün ye sıkılmazsın, öyle diyeyim. Söylenecek tek kelime laf yok bunlara ya. Arkadaşlar ben bunları yemeye devam edeceğim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.